Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar burada görmüş olduğumuz yemişleri inceleyeceğiz. Ya bugün bir konuğum var arkadaşlar ama kanalımda neredeyse hiç video çeken, yani videodakiler olmamış biri yanımda arkadaşlar. Çoğu zaman kendisiyle video çekmeyi denedik ama hiç başarılı olamadık. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hemen başlayalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, konuğum Nil'le birlikte şurada gördüğümüz yemişleri açıp şuralara dökeceğiz arkadaşlar, ne olduklarını anlayabilmeniz için. Peki o zaman ne diyoruz?
Başlayalım.
Başlayalım. İlk kimin yemişlerini açalım?
İlk seninkilerini.
Tamam.
Videoyu açtım.
Arkadaşlar şimdi ilk önce şöyle jelibonlarımız var. Rocco. Ben tatlarına bakmıştım. Ha, bu benim kabımda değil.
O senin kabın değil ki, benim tarafımdaydı o.
Bu benim kabım. Getir göster.
Gösteriyorum zaten.
Şöyle bildiğiniz jelibon ayıcıklar arkadaşlar. Hatta bir tane tadına da bakalım. Kırmızının bakalım, güllü. En sevdiklerimden. Her zamanki gibi bayılıyorum işte. Ne diyebilirim? Evet arkadaşlar, jelibonlarımı yerlerine koyuyorum. Şimdi bu kabı daha kullanacağız. Evet arkadaşlar, sırada şurada Bubble. İçinde 6 adet şey var.
Abla, onu makasla açabileceğinden emin misin?
<laughs> Yok, açıkmış zaten. Arkadaşlar bunu size şöyle göstereceğim. Yani şöyle, içindeki hepsi böyle arkadaşlar. 6 tane var içinde. Hepsi de böyle bubble. Peki arkadaşlar. Şimdi burada Rocco sıkış şeker o. <laughs> Sıkış şeker.
Rocco sıkış şeker ama.
Var. Bakın arkadaşlar, bunu cırtlatacağım.
Sese bak.
Oha. Cırtlamadı hiç. Neyse. Bakın arkadaşlar, buradaki Rocco şekerlerde de şöyle.
Anne açılmıyor.
Nar çilek aromalı şekersiz şekerleme. Garip. Açıp geliyorum arkadaşlar bunu. Kapa.
Başladı.
Arkadaşlar şöyle şu şekilde alan şekerimiz içinden şöyle küçük küçük şekerler çıkıyor.
Üstünde A, B, C, Ç, D, E, F, G gibi harfler var.
Bir tane R sadece. Niloya tatları üstünde yazdığı gibi nar ve çilek aromalı şekersiz şekerleme. Güzel. Şimdi dökelim onları da.
Bunları kabına nasıl geri koyacağız?
Koyarım ben. Benim sıram bitti arkadaşlar. Benim yemişlerim şu şekildeydi. Sırada Niloya var. Evet arkadaşlar, kardeşim.
Rocco rengarenk şekerlemeler arkadaşlar. Hemen açalım şöyle.
Aç.
Kesebiliriz. Şöyle.
Tadına da bak.
Bakacağım. Mor olanlara bakalım. Çok güzel.
Mor olanına ben de bakabilir miyim?
Aha, olur.
Sakızlı şeker arkadaşlar. Biz koyalım bunları, geliyoruz. Başlattım.
Bir de naneli mentolü sakız. Ay, açamıyorum. Vallahi.
Açayım mı?
Açma noktasını buldum.
<laughs> Aç bakalım. Onların hepsini boşaltmak zorunda değilsin ama bir tanesini boşaltsan yeterli.
Bir tanesini
Açalım. Aç hadi.
açtım.
Sadece bir tanesini boşaltsan yeter onlardan.
Oy.
Peki arkadaşlar, boşaltmasına bile gerek yok. Görüyorsunuz.
Şöyle.
Şimdi sırada
Bunu yerine koyalım.
Hadi. Al bakalım.
Abla şey. Rocco atıştırmalık şekerler arkadaşlar. Nar ve
Şekerlemeler. Çilek aromalı gene.
çilek aromalı açtım.
Arkadaşlar şekerlemeleri göstermiştim sizlere.
Aldım ya. Of. Çıkmıyor.
Neyse, onu çıkartmana gerek yok.
Heh.
Arkadaşlar, al bunu dök. Sonra bir tane de çıkarttığın sakızı koy. Ve benim atıştırmalıklarım böyle. Kardeşimin atıştırmalıkları da böyle arkadaşlar. Şöyle Rokka atıştırmalık şekerlemeler. Şöyle. Yine mor geldi. <laughs> Şöyle ve sakız. Bay bay de.
Bay bay. Başlattım.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz <coughs> aşağıdaki like butonuna basmayı ve daha aşağıdaki şuradaki abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bay bay.